Hoş geldin. Bugünkü hikayemiz yanlış zamanda doğmuş bir kadının hikayesi. İskenderiye uzun süre farklı seslere tahammül edebilmiş bir şehirdi. Aynı sokakta farklı inançlar yürürdü. Aynı masada zıt fikirler otururdu. Bu bir güçtü ama aynı zamanda kırılgan bir dengeydi. Çünkü denge her zaman korunmak ister. Bozulmaya başladığında insanlar panikler. Takvimler ilerledikçe şehirde küçük değişiklikler başladı. Önce kelimeler değişti, sonra bakışlar, en son sessizlik. İnsanlar artık eskisi gibi uzun uzun tartışmıyordu. Cümleler kısaldı, sorular azaldı, cevaplar sertleşti. Ve sert cevaplar soru sevmez. Hypatia bunu fark eden ilk insanlardan biriydi. Derslerinde artık aynı heyecan yoktu. Eskiden insanlar merakla gelirdi. Şimdi doğrulanmak için geliyorlardı. Bir fikir duymak için değil, kendi fikrinin onaylanmasını istemek için. Hypatia bu değişimi gördü ama tarzını değiştirmedi. Çünkü onun karakteri buydu. Koşullara göre eğilmezdi. O hala aynı şeyi yapıyordu. Dinliyordu, bekliyordu, sonra tek bir soru soruyordu. Ve o soru artık insanları düşündürmüyordu. Rahatsız ediyordu. Rahatsız olmak kötü bir şey değildir tabii. Ama insanlar korktuğunda rahatsızlığı tehdit olarak görür. İskenderiye korkuyordu. Roma gücünü kaybediyordu. Eski düzen çatırdıyordu. Yeni düzen ise sertti. Ve sert düzenler netlik ister. İnsanlar artık şunu soruyordu. Kim bizden? Bu soru masum değildi. Çünkü ardından başka bir soru geliyordu. Kim bizden değil? Hypatia bu sorulara hiç cevap vermedi. Çünkü onun dünyasında biz ve onlar yoktu. Sadece insanlar vardı. Ama bu çağda tarafsızlık taraf olmaktan daha tehlikelidir. Ve Hypatia tarafsızdı. Bu yüzden herkesin dikkatini çekiyordu. Şehirde fısıltılar başladı. İlk başta zararsızdı. Çok etkileyici konuşuyor, insanları kendine çekiyor. Sonra ton değişti. Fazla etkili, insanları yönlendiriyor ve en sonunda tehlikeli.
Kimse açık açık suçlamıyordu ama herkes aynı şeyi düşünmeye başlamıştı. Bir kadın, erkeklerin dinlediği bir kadın, yöneticilerin fikrini sorduğu bir kadın. Bu alışılmış değildi. Hypatia'nın gücü bağırmasında değildi, tam tersine sessizliğindeydi. İnsanlar onun yanında daha az konuşur, daha çok düşünürdü. Ve bu bazı insanlar için dayanılmazdır. Çünkü düşünmek insanı sorumlu kılar ve herkes sorumluluk istemez. İşte olaylar tam burada geri dönüşümsüz bir yola girdi. Artık mesele Hypatia'nın ne söylediği değildi. Mesele onun varlığıydı. İskenderiye'de hayat bütün bu değişimlere rağmen dışarıdan bakıldığında devam ediyordu. Pazarlar kuruluyor, limana gemiler yanaşıyor, çocuklar sokaklarda koşuyordu. İnsanlar hala gülüyordu, hala selam veriyordu. Ama bazı şeyler vardı ki artık eskisi gibi değildi. İnsanlar konuşurken etraflarına bakıyordu. Cümleler yarım bırakılıyordu. Bazı isimler yüksek sesle söylenmiyordu. Hypatia'nın adı da o isimlerden biri olmaya başlamıştı. Eskiden Hypatia'ya soralım denirdi. Şimdi o kadın deniyordu. Bu küçük bir değişiklik gibi görünse de ama değildi. İsimler kaybolduğunda insanlık da yavaş yavaş kaybolur. Hypatia bunu hissetti ama korkmadı. Çünkü o hala insanların özünde iyi olduğuna inanıyordu. Onun karakteri buydu. Şüpheciydi ama umutsuz değildi. Derslerine devam etti. Eskisi kadar kalabalık olmasa da gelenler gelmeye devam etti. Ama artık bir fark vardı. Eskiden sorular sorulurdu. Şimdi sessizlik hakimdi. Ve sessizlik her zaman masum değildir. Bazıları onu dinlemeye değil, izlemeye geliyordu. Ne söylediği değil, kime baktığını, kiminle konuştuğunu. Bu Hypatia'nın dünyasında yeni bir şeydi. Bilgiye gelen insanlar ilk kez niyetle gelmiyordu. Bu sırada şehirde başka başka bir şeyler daha oluyordu. İnsanlar artık kendi korkularını açıklayamıyordu. Ama korku bir yol bulur. Genellikle bir insanda. Hypatia ideal bir hedefti. Yabancı değildi ama bizden de sayılmıyordu. Güçlüydü ama silahsızdı. Ünlüydü ama korumasızdı. Ve en tehlikelisi sessizdi.
Bir söylenti ortaya atıldı. Sonra bir tane daha. Kimse ilk kimin söylediğini hatırlamaz ama herkes sonuncuyu hatırlar. Valiyi etkiliyor. Şehri yanlış yönlendiriyor. İnsanları dinden uzaklaştırıyor. Bu cümlelerin hiçbiri kanıtlanmadı ama tekrarlandı. Ve tekrar edilen şeyler gerçek gibi hissettirir. Hypatia'ya kimse gelip böyle söylüyorlar demedi. Çünkü insanlar kötü haber getirmeyi sevmez. Onun yerine bakışlarını kaçırdılar. Selamı geciktirdiler. Ve Hypatia anladı. Ama yine de durmadı. Çünkü durmak kabul etmek demekti. Ve Hypatia hiçbir zaman korkunun şartlarını kabul etmedi. Milattan sonra 415 yılına girildiğinde şehirde bir şeyler yerine oturmuş gibiydi. Ama bu bir düzen değildi. Bu bir hazırlıktı. Kimse plan yapmıyordu ama herkes aynı şeyi bekliyordu. Hypatia bunu sezdi ama geri dönmedi. Çünkü o şuna inanıyordu. Eğer bugün susarsam yarın konuşacak kimse kalmaz. İnsanlar genelde şiddeti bağırarak hayal eder. Oysa şiddet çoğu zaman sessizlikte başlar. İskenderiye'de de olan tam olarak buydu. Kimse Hypatia'ya saldırmıyordu. Kimse ona bağırmıyordu. Kimse açıkça düşmanlık da göstermiyordu. Ama herkes ondan bir adım uzak duruyordu. Ve bu bir bağırıştan çok daha ağırdı. Hypatia geceleri uyandığında artık eskisi gibi yıldızlara bakmıyordu. Çünkü yıldızlar yer değiştirmemişti. Değişen insanlardı. Ve o bunu ilk kez tam anlamıyla hissediyordu. Bir insanın yalnızlaştığını en net anladığı an, kalabalığın içindeyken kimseye dokunamadığı andır. Hypatia bunu yaşadı. Daha önce onu dikkatle dinleyen gözler artık hızlıca başka yöne bakıyordu. Sorular sormak yerine başlarını sallıyorlardı. Onaylıyormuş gibi ama anlamadan. Bu Hypatia'nın dünyasında yeni bir şeydi. Çünkü o her zaman şuna inanmıştı. İnsan anlamak ister. Ama şimdi anlıyordu ki insan bazen anlamaktan korkar. Anlamak insanı sorumlu kılar ve sorumluluk bedel ister. İskenderiye artık bedel ödemek istemiyordu.
Hypatia yine de kendinden vazgeçmedi. Derslerinde hala aynı sakinliği korudu. Ama içinde ilk kez bir ağırlık vardı. Bu korku değildi, bu hayal kırıklığıydı. Çünkü Hypatia insanlardan mucize beklemiyordu. Sadece şunu bekliyordu: Düşündüğünü kabul et. Ama insanlar artık bunu bile istemiyordu. Bu şehirde başka bir şey daha oluyordu. İnsanlar kendi içlerindeki çelişkiyi taşıyamıyorlardı ve çelişki her zaman bir suçlu arar. Hypatia suçlu değildi ama uygundu. Ona kızmak kolaydı. Çünkü o bağırmıyordu, savunmaya geçmiyordu, karşılık vermiyordu. Sessizliği insanların kendi seslerini daha çok duymasına sebep oluyordu. Ve insanlar kendi seslerinden hoşlanmazlar. Bazıları için Hypatia bir insan olmaktan çıkmıştı. Bir semboldü artık. Korkuların, öfkenin ve yetersizlik hissinin bir adı. Bir gün dersine gelen biri gözlerini kaçırdı. Bir başkası erken çıktı. Bir diğeri hiç gelmedi. Ve Hypatia ilk kez şunu düşündü: Belki de artık dinlemek istemiyorlar. Bu düşünce onu sarstı. Ama yine de durmadı. Çünkü durmak kendi gerçeğini inkar etmekti. Ve Hypatia için bu ölümden bile ağırdı. İnsanlar artık onu dinlemiyordu ama konuşuyorlardı. Ve konuşmalar bir süre sonra kontrolden çıktı. Çünkü konuşanların çoğu hiç dinlememiştir. Şehir artık onu anlamıyordu. Ama bu ilk kez olmuyordu tarihte. Tarih çoğu zaman anlamadıklarını susturur. Hypatia bunu bilmiyordu ama hissediyordu. Ve hissettiği şey şuydu: Bir şey yaklaşıyordu. Ama henüz bir yüzü yoktu. Bazı sonlar vardır. Geldiğinde şaşırtmaz. Çünkü insan onların yaklaştığını önceden hisseder. İskenderiye'de de bu hissediliyordu. Ama hissetmek önlemek demek değildir. Şehir artık kararını vermişti ama bu karar bir meydanda açıklanmadı. Bir yazıyla da duyurulmadı. Bir emirle de inmedi. Bu karar insanların içinden sızarak yayıldı. Kimin attığını bilmediğimiz ilk taş gibi. Hypatia o gün evinden çıktığında her şey tanıdıktı. Aynı sokaklar, aynı taşlar, aynı gökyüzü. Ama bir fark vardı. Şehir artık ona bakmıyordu. Şehir onu görüyordu. Görülmek bazen korunmak değildir. Bazen işaretlenmektir. Ve Hypatia işaretlenmişti.
Kalabalık birden oluşmadı. İnsanlar bir araya gelmek için çağrılmadı. Kimse gelin de demedi. Ama biri durdu, sonra bir başkası, sonra bir diğeri. Ve durmak bakmaya dönüştü. Bakmak beklemeye. Kimse bağırmadı. Bu çok önemli. Çünkü bağıran kalabalık henüz kararsızdır. Bu kalabalık çoktan kararını vermişti. Hypatia konuşmadı, savunma yapmadı. Çünkü savunma suçu kabul edenlerin dilidir. O suçlu değildi ki. O sadece olduğu gibiydi. Eller uzandı. Bu eller öfkeyle değil, rahatlamak için uzandı. Aylarca bastırılmış korkunun, sorulamamış soruların, taşınamayan düşüncelerin ağırlığıyla. O an bir kadın ölmedi sadece. Bir şehir kendi aklıyla bağını kopardı. Çünkü Hypatia bir kişi değildi. O düşünmenin hatırlatıcısıydı ve düşünmek herkesin taşıyabileceği bir yük değildir. Sonra sessizlik oldu. Uzun bir sessizlik. İnsanlar dağıldı. Sokaklar boşaldı ve herkes hayatına devam etti. İşte bu en sarsıcı kısım. Çünkü kötülük her zaman bağırarak gelmiyor. Bazen günlük hayatın içine karışır. Hypatia milattan sonra 415 yılında İskenderiye'de öldürüldü. Ama bu bir cinayet değildi sadece. Bu bir vazgeçişti. İnsanların anlamaktan vazgeçişi, soru sormaktan vazgeçişi ve en önemlisi kendileriyle yüzleşmekten vazgeçişi. Bu yüzden Hypatia'nın hikayesi hala anlatılır. Çünkü bu hikaye geçmişle ilgili değil. Bu hikaye her çağla ilgilidir. Bir şehir vardı. Düşünmeyi seçebilirdi ama korkuyu seçti. Ve o şehirde bir kadın vardı. Adı Hypatia.